bin dokuz yüz yirmi beşlere kadar e, Türk hakimiyeti kesintisiz çeşitli devletler ve e, hükümdarlıklar halinde devam etmiş.
İran'daki mimar eserleri sıralayacak olursak bunun yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuzu Türk eserleri olduğunun altını özellikle çizmemiz gerekiyor. Gerçi bu açıdan bakıyoruz ki bizim mimari eserler Pers veya e, tırnak arası İran medeniyeti, tabii bu Fars anlamında bir İran medeniyeti ne mal edilmektedir. Örneğin İran'daki halı, e, Türklerin halısı e, Batı müzelerinde e, altına şöyle bir açıklama, Persian karpet yazılır. Yani e, Pers veya Fars halısı ki bunlar doğru değildir. Bunların gerçek sahibi vardır ve bunlar özellikle belirtilmeli. İran'da Türk mimarisinin bolluğu açısından önemli e, Türk coğrafyalarından birisidir. E, yani benim tespitim e, üç bin yüz seksen dokuz tarihi eser vardır. İran'ın e, örneğin en eski e, camisi olarak bildiğimiz Tarihane diye bir e, e, tapınak vardır. Bu e, sekizinci yüzyıla aittir. Büyük bir olasılıkla şeydir. Budist Türklerin, Horasan'daki Budist Türklerin bir uzantısı olarak e, İran'ın Simnan bölgesinde, Simnan'ın Damgan kentinde e, bir tapınaktır. E, ismi de görüldüğü gibi Tarihane, Tanrıhane, yani Tanrı'nın evi.
Tanrıhane.
A, ismi de Türkçedir. E, sonra e, yine e, şeydir, e, Selçuklu Devleti'nin kurucusu e, Tuğrul'un mezarı Rey kentindedir. Ve onun mezarı aslında e, bir bakıma teknoloji açısından da önemlidir. Çünkü güneş saatidir. Şimdi birazdan burada e, fotoğraflarını da göstereceğim. E, eğer yansıtabilirsek İran'daki Türk mimari eserlerinden ve sanat eserlerinden bir şeyler gösterelim. Bu Tanrıhane budur. En eski sekizinci yüzyıl.
Evet. Bunun tarihi ne deniyor?
sekizinci yüzyıl.
sekizinci yüzyıl. Yani İslam'ın ilk zamanlarında, daha sonradan camiye mi çevrildi?
Evet, ilk zamanlarına ait camileşmiş, evet.
Evet.
Sonra bunlar da başka mimari eserler, e, Türk mimari eserleridir.
Bunlar hep Türklerin yapmış olduğu camiler.
Evet, ondan sonra
Bu zaten Selçuklu mimarisi.
evet, evet, bu İsfahan'daki şeydir. Dünyanın herhalde en büyük tarihi meydanlarından birisidir.
Öyle mi?
Evet. E, sonra başka buradaki incelikleri görüyorsunuz. Yani bu çok ciddi bir matematik ve geometri bilgileri gerektiriyor bunların yapımı için.
Evet.
Ee, İran'daki mimari de aslında bir bakıma e, Orta Asya'dan gelen, Türkistan'dan gelen mimarinin bir devamıdır ve Anadolu'yu Türkistan'a bağlayan ve ardından da Hindistan'daki Türk e, sanatına bağlayan bir köprü e, aynı yapılı.
Semerkant'ta da zaten bunların benzerini görüyoruz.
Bu Tuğrul'un mezarıdır.
Uluğbey'de de.
Bu güneş saatiymiş aynı zamanda Rey kentinde.
Öyle mi? Evet.
E, bu yine gördüğünüz gibi muhteşem bir eser.
Evet.
Minyatür sanatını e, ta Uygurlar döneminden e, geliyor bunun kökeni.
Sanatı Türklerin eskiden beri geliyor. Biraz daha yavaş geçebilirsiniz.
E, evet, bu da yine minyatürdür.
Seyircilerimiz görsün. Evet.
Halı. Değişik dönem İranlara baktığımız zaman ister Azyatik dönemi İran'ı, Yunan ve Arap dönemi İran'ı ve Akamenit dönemi İran'ı göz önünde bulundurursak, bunların her birisi İran tarihinin belli bir kesitini oluşturmasına rağmen Türklerin İran coğrafyasındaki e, varlığı e, tarih öncesinden günümüze kadar e, kesintisiz olarak devam etmiştir.
Kesintisiz geliyor.
Ve her dönemde Türkler e, gayri Türk devletlerin bünyesinde dahi e, ordu ve e, askeri düzeyde e, ciddi rollere sahip olmuşlar. Göstereyim.
Kafkasya ve Derbent geçidi.
Kafkasya ve Derbent geçidi üzerinden göçler var.
Kuzeyden yani.
Evet, Horasan üzerinden göçler var. E, iki bölgeden.
Doğudan.
E, Kafkasya ve Derbent geçidi üzerinden bir Saka e, göçler var. Milattan önce yedinci yüzyıl. Ondan sonra Bun Türkler, Hunlar, Bulgarlar milattan önce üç yüz elli, miladı birinci yüzyılda. Hun göçleri var tekrar ardından. Milattan sonra yüz altmış üç yüz doksan beş yıllar arasında. Onogur göçleri var. Milattan sonra üç yüz doksan beş dört yüz altmış altı yıllar arasında. Sabir göçleri var. Milattan sonra dört yüz altmış altı beş yüz elli sekiz yıllar arasında. Hazar göçleri var. Milattan sonra beş yüz elli sekiz dokuz yüz yıllar arasında. Peçenek, Uz, Kıpçak göçleri var. Milattan sonra dokuz yüz bin iki yüz yıllar arasında. Horasan üzerinden göçler ise ilk göç Anav'dan gelen göçlerdir. Milattan önce dokuz bin ile milattan önce beş bin yıllar arasındaki bir göçlerden söz edebiliriz. Sonra Turukku, Suvbi, Kumanların bölgeye gelip yerleşimi milattan önce üç bin, milattan önce iki bin yıllar arasında. Sakaların e, milattan önce yüz otuz altı, milattan önce yüz yirmi dört yıllar arasında gelip İran'a yerleştiklerini ve İran'ın Horasan'ın altındaki eyaletinin de Sistan veya tarihi metinlerde Sakaistan, Segistan olarak geçer. İsmi oradan geliyor. Sonra e, Vargunlar veya Kırmızı Hunların milattan sonra üç yüz ellide İran'a göç ettiklerini görüyoruz. Hionitlerin milattan sonra dördüncü yüzyıl. Akhunlar ve Eptalitler milat beşinci ve altıncı yüzyılda İran coğrafyasına göç ediyorlar. Halaçlar altıncı yüzyıl ve sonrasında İran'a geliyorlar.
Halaçoğlu dediklerimiz mi şu anda? Halaç.
Halaçlar İran'da bugün Halaç adını taşıyor.
Evet.
Orada zaten anlatacağım birazdan. Göktürkler beş yüz elli yılı sonrası İran coğrafyasına gelip yerleşiyor. Hatta R'ye kadar da ilerliyorlar. Bugünkü Tahran'ın e, E, diyebileceğimiz coğrafya. Karluklar sekizinci yüzyıl ve Gazneliler dönemi İran coğrafyasına geliyorlar. Ve Oğuzlar bin kırk Dandanakan Savaşı ile birlikte işte İran coğrafyasına e, giriş yapıyorlar. Yani gördüğünüz gibi Oğuzların gelişine kadar e, bayağı bir e, Türk göçü bölgeye gelip yerleşmiş.
Onlarca Türk kavmi tarihin değişik zamanlarında İran'a göçüyor ve
Malazgirt e, Savaşı'nda e, Bizans ordusundaki Peçenekler ve Uzların Selçuklular safına geçtiğini biliyoruz. Bu da neyi gösteriyor?
evet.
En azından <laughs> demek Selçuklulardan öncesi Anadolu'da Türkler vardır.
Yani bin yetmiş birde geldiklerinde karşı tarafın ordusunda zaten Türkler var ama Türkler Anadolu'ya bin yetmiş birde gelmiş oluyor.
Ha. Evet. Evet. E, Ve Bizans kaynaklarında Türklerle ilgili e, ve Türklerin Anadolu coğrafyasında varlığına ilişkin bayağı bir bilgi mevcuttur.
Var.
Hazar Louis, Hazar Louis annesi Çiçek Hatun, Hazar Hakan'ın kızıdır. E, Ve İslam tarihçileri de Batı tarih metinlerinde olduğu gibi örneğin Makdisi açık ve net bir biçimde şöyle yazıyordu. Rum Kayserlerinin, Kayserlerinin öyle geçiyor metinde, e, ordusu Türklerden ve e, Hazarlardan oluşuyor. Ki e, bunu kendi metinlerinde bunlara Türkopol derler Bizans metinlerinde.
Evet.
Yani Türkler Anadolu coğrafyasında olmaları bir yana ordu ve devletin yönetiminde ve siyasi alanda boruları ötecek kadar etnik bir etkinliğe ve ağırlığa sahip olmuşlardır.
E, Çiçek Hatun'un elbisesinin İstanbul'da moda olduğunu söylemiştiniz.
Elbisesi de evet moda olmuş. Evet. Örneğin şeyin baş kahramanı, Firdevsi'nin baş kahramanı Rüstem Sistanlıdır. Sistan yani Sakaistan. Ve doğduğu yerin de adı Zabul'dur. Zabul da Eftalitler içerisinde bir Türk boyunun adıdır.
Hmm.
Yani aslında Türklerin iç çatışmaları bir kısmını kendi kültürü olarak yorumlayarak Firdevsi böylece başkasının kimliği üzerinden kendine kimlik hazırlamak e, istemişti. Oysa ki Şahname baştan sona yalan söyler dedi. Sen doğru olanı yap, yalanları da yok et dedim. Burada da açık bir biçimde görüyoruz ki şeydir.
Karşıdır.
Yine Muizzi e, şöyledir. E, senin fetihlerinin tarihi doğru ve hakikattır. Şehname'nin efsanesi ise muhal ve uydurmadır.
Tamamen uydurma.
Evet. Ve devamında ve Firdevsi'ye e, hayret ediyorum. Bu kadar yalan nasıl uydurmuş ve bu efsaneyi hangi sebepten boş yere söyledi?